Afiyet olsun Minoş'la. Bunda ne aldın? Her, her zamanki gibi farklı bir şey değil mi? E, şey aldım. Belli. Vallahi benim de şurada hemen şöyle Uludağ'ım var. Simitler tazecik yeni çıkmış. Hemen dedik bir simit yiyelim. Döktün annem şuraya. Gezmeye gelmiştik değil mi? Gezmeye geldik ama yine de şöyle sucukla yumurta varsa pazar kahvaltısı tamamdır değil mi kızlar? Evet. Bir çay demleriz daha ne olsun. Bir de ben de yiyeyim. Bakalım şöyle simidi özlemişiz. Güzel görünüyor Hı, güzel ama. Güzel mi? Hı -hı. Bir de boyutları biraz farklı. Büyük. Evet dışarısını göstereyim. Şöyle park yerini. Tabii ki mümkün oldukça boş yerleri gösteriyorum. Arkayı göstermiyorum. Herkesin plakası önemli değil. Vallahi bir anda ışıklar kesildi böyle. Sanki dışarıda şarı şarı yağmur yağıyor. Şimşekler çakıyor. Ceyranlar gitmiş gibi değil mi? Hı -hı. Alakası yok halbuki. <laughs> Ay gerçekten karanlıkta kaldık. Bakın göstereyim böyle. İlk defa başıma geldi park yerinde böyle. Hadi gel annem. Funda olmazsa mum yak mum. <laughs> Bizi görsünler diye. Çekil bakalım annem bir. Evet şöyle hemen bir tediye uğradık. Bakın şöyle güzel bir dekor şeyleri var. Bunlar aslında dekor olur değil mi? Teras tarafı falan. Şöyle iki tane. Başka modeller var aslında. Bir saniye şöyle yapalım da iyi görünsün evet. Şöyle büyük olanı 12 euroymuş. Bu küçükleri de bunlar da 12 euro. Ama da 12 euro ya şöyle. İsterseniz bu şekilde alın böyle. İster uzununu alın. Bazıları da 10 euro. 12 euro. Hangisi 10 euro? 12 annem onlar. Ha şöyle minicik var ama şöyle. O da 12. Bence en güzeli şu uzunlar. Evet. Bayağı güzelmiş uzunları. 2-3 alalım ya. Hadi gel bakalım başka ne varmış. Şöyle ama ben hiç kullanmadım bundan. Bunlar cumhur şey. Evet. Mutfak mendillerimiz. Mutfak mendilleri bayağı Üç büyük yöntem. yazıyor zaten. Ana. Şöyle 3.55'e. Evde var Bakayım anneciğim, bakayım. Pikniğe falan giderken tam set. Hmm. Bu, bu hepsi 1 euro. Bir de çatal bu çok eksik. Ha, yaz geçti ya yani, annen yani, plastik şeyler 1 euroya değil bir mi? Pikniğe falan gider. Plastik değil. Şöyle teraslarda falan üşüyünce şey için. Kartondan Aa rengi çok Biliyorum güzelmiş. annem. Fulya ben başka bir şey söyledim annem. Bu diyor? Şöyle güzel. üç oyra almış. Sırtınıza Aa, almayı hemen şey üşümeyin var. diye. Bir turuncu bir de böyle. renkleri var Evet. Mı? Evet Fulya Funda'nın en sevdiği yerdeyiz. Şöyle takı yapıyorlar evde kendilerine. Çeşit çeşit bayağı bir şeyler aldık buradan kızlar bayağı güzel değil mi? Aynen. Bayağı ucuz bir oraya falan. A, bak, iyi. bak, güzel var. bak bu da varmış. Bunlar ama aynen. şey ya. Bebeksi. Bebeksi Biz aynen. daha çok böyle boncuklu falan bile aldık. Aldım böyle Anne bir şey söyleyeceğim. Fulyof'un da şunlar ne biliyor <laughs> musun? <Şunlar. gülüyor> Hastanede bebek doğdu mu bunları yapıyorlar. İsmini evet. yazmak bir için. Bir de bunları böyle şey yapıyorlar. Ee, mesela funda korkmaz falan yapıyorlar. az içinde. Gel 55 sente. Alalım gel. ya o altın bulmuş gibi niye bağırıyorsun benim kızım? Altın Aa, bulsan buna sevinmezsin. Ama ama, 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 ama çok güzel değil mi? <laughs> Silgilere <Suyur> bak. Hmm, i̇yi alın. Alalım bunları bir de Şöyle şeyler varmış. Burada, bak, ev terlikleri. Var Annem ben size patik gibi almıştım. Onlar, onlar çok onlar fazla çok iyi değildi. olmuyor değil mi? Ben şeyse söyleyeyim. İçleri böyle olsun. Onlar içi böyle düzdü. Annem bunlara bak. Ter oldu mu koku yapıyor. İyi olmuyor evet. ki. Böyle bir Şöyle şey hemen mı? ayağı giyilen almıştık çizmeye benzeyen. Ne çizme değildi bunlar böyle şeydi. Böyle. Hayır ondan da almıştık ya takım benim de vardı. Asu bizim de böyle pembe mor tarz bir şey vardı hmm, evet. Evet bakalım gel. Onlar küçük gelmişti bize. Şöyle. Hani, Tavşanlı. He onlar güzelmiş şey, insan evet. İnsan cihazına koymadık böyle. <laughs> Ama o zamana kadar numaran büyüdü tabi. <laughs> Bakın şöyle göstereyim. Vallahi soğutucular yani. hem de iki tane yan yana 55 kuruşa. Bizim evde çok lazım oluyor küçük çocuk olduğu için bir yerlerin çarpıyorlar bir şeyler oluyor değil çok mi? çok güzel. Ha, dönüyor bilmiyorum. Hmm. Işıkları 55 kuruş ebe dava Ama kırık sanırım bak, bak. Bak 4 tane 55 cm cenaze sana koymalık için. Ay Fulyam sen var ya sen Her ne şey şanslısın şey, ya. Alayım, alalım anne. Sen ne anne, şanslı anne, bir alalım kızsın. Mı? Alalım, mı? alalım mı? Alalım anne. De, de, sen çünkü sen Şey var mı başka değerli annem? Anne bak. Hı. Hani biz bunu ekşini bir kere görmüştük ki videosunu çekmişsin bunu böyle. Evet. 55 kuruş olan. Yazıyorsun değil, değil mi? mi? bir şey yaptığınızda? Lazım sen değil mi? Lazım değil annem onlar. Anne. Evet teyzeler bakın düştüm annem Bir tanesini göster bir Yaz geçti diye Bakın inanılmaz şeyler var ucuzda Sadece 55 kuruşa Şöyle balık pişirmeye Ondan sonra anneciğim şuna getirsene bir Bakın böyle bahçe için eldivenler Bunlar çok iyi oluyor 55 kuruşa eldivenler Allah bayağı bir şeyler bulduk bugün. Ama bak evet, bir 55'e 5 oradan bir 55'i. E. Hmm. Ya da böyle don günü Çok sürü, ucuz şeyler var. Kuruşa. Mesela bakın çocuklara yazın terlik. Ya Şöyle iki öyle sadece. 2.55. E 2.55. Evet. Bunlar da bir oyun. 50 kuruşa bir oyraya dolu eşyalar var. Aa, bak, ne tam... Annem bana fiyatları yazıyor mu? 7 euro. Bakalım. Sizde mavi mi pembe mi? Aa, taksın? bundan bu kalkıyor anne. Bayağı Böyle pizza tabağı gibi. Evet çok ağır. Bu böyle ha. bir set. Sakince koyu Şöyle tanesi. 7 bir doğurmuş? Biraz şey yap bakalım evet. Devlet kuvveti lazım kızım onu kaldırmak için. Bunlar kücü. da dört doğurmuş bir bu kaseler. Hmm. Bunlar böyle kediye yeni gelmişler. Normalde burada başka şeyler vardı. Şöyle mavisi. Şöyle hemen. Burada ıvır zıvır gerçekten iyi oluyor. İhtiyacınız varsa her şeyi bulabiliyoruz. Şu bezlere bakın göstereyim. Bunlar inanılmaz güzel. Böyle hiç iz bırakmıyorlar. Şöyle sadece beşe oyruyormuş. içinde üç tane var. Ben kullanıyorum. Bunlardan çok memnunum yani. Bayağı bir güzel. Değil mi kızlar? Evet. Hiçbir yerde iz bırakmıyor. O da kaymama şeyi herhalde annem ya. Bakayım. Böyle gördün mü? Elim... Evet. Kaymayan şeyler. Ama, yani. Ama bunlar gül... güzel. Bakın böyle. Dur bakalım Fulyan başka. Bayağı bir şeyler aldık değil mi bugün? Evet. Buna böyle çok güzel. Evet şöyle hemen göstereyim. Bunda Semih'in dikkatini çekmiş. Bu böyle ağrıyan bir yeriniz varsa genelde böyle sırtlar oluyor, kollar oluyor. Bellere de oluyor değil mi oğlum? Bak gösteriyor. Oluyor. Bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Sıcaklık veriyor. Ağrıyı kesiyor. Evet. Ama benim omuzuma kireçlenmeler iyi gelir annem bu. Bel fıtığınız varsa an da anne. çok iyi. Şöyle gelmiş hemen. Alalım bunlardan. Daha önce hatırlıyor musun? Ezaneden almıştık. Orada Olur, bayağı oldu. bir pahalıydı evet. <gülüyor> hmm. <gülüyor> Biz niyeyse hep dışarı çıktığımızda fulya fundanın bir eksiği oluyor. Hiç evet. bitmiyor değil mi? Evet. Hmm. Annem o 77 Euro'ya ama bayağı büyük baksana. Aralarındaki farka bak. <laughs> Aynen çok Ha, hangi istiyor? Ben bunu ha. istiyorum. Ben bunu istiyorum. Bu kız oraya. Getir bakalım. <laughs> bu daha güzel. Şey yapın burada. Bana bu güvenin. Bana güvenin. Bu bin kat Gidartten daha güzel. Göz bozarım. Kokusuna bakalım be. Rengini aldım mı? E Kokusuna e kok bakalım. Sen kokma. Git kok. bak Bak şu annem. Görüyor musun bu şeyi olanı da? Bunu senin sevdiğin. Hangisi? Lila rengi. Evet. Genelde bizim Fulya hep pembeyi seçer. Bunda da lilayı seçer nasıl biraz iyi kokmuyor ama. Şurada, evet arkadaşlar bakın. Şöyle ışıktan da görünmüyor ama. Heh, şimdi göründü. Bunlar böyle koca şişeleri. Hatta bir tane alayım. Bir tane alıver bir oğlum be. Kocaman şişesi böyle. Bir yol bir de. 1.29'a düşmüş. Vallahi millet alanlar 10 tane aşağı yok değil mi? Evet. Şöyle. 4 tane Var, var annem arkasında. Evet annem. Evet. Bir 29'a hiçbir şey değil. Bakın şöyle küçücük şey bile karton içinde olan, bu bile 85 sente bence o iyi. Evet arkadaşlar, şu an hemen saati bakayım. Saatlerimiz altı buçuk. Biz daha eve yeni geldik. Bugün böyle çocuklarla günü gezmeye ayırdım. Gayet güzel oluyor böyle dışarıda bir şey yiyi, iç gez. Hemen şöyle alışverişe diye gitmedim. Dediğim gibi birazcık dedim gezelim, dolaşalım. Türpakana uğradık orada. Şöyle hemen yumurtalar varmış. Yumurtaların 30 tanesi 4 liraya. Hemen onları aldım. Normalde bizim eve böyle indirim falan, reklamlar gelmiyor artık. Genelde ya sosyal medyada paylaşıyorlar. O yüzden bize de denk gelmiş oldu. Şöyle mercimek vardı. Mercimeğin paketi 149'a. Bulgur falan da vardı. Ama biz çok fazla bulgur tüketmediğimiz için ben onu almadım. Şöyle sucuk vardı. Sucuk da bakın şöyle burada yazıyor. Normalde 12 euro. Bunlar da bu hafta reklamda 9 euro yamış. Dedim bir tane alayım. Zaten Türk mutfağında sucuk yumurta ikilisi. Varsa kahvaltıda bir de demli çay. Daha ne olsun kahvaltı hazırdır. Şöyle hemen akşam için gelirken böyle kahvaltı uğradık. Cipsler aldım. Ondan sonra şöyle kızlar bunu seviyorlar. Çilekli donatları. Çilekli donat. Çikolatalı olundan. Bir de şöyle ben bunun kremasını çok seviyorum. Bin e göre bu daha biraz güzel. Bin Şitif'in içi bir başka. Şöyle bundan aldım. Dedim cumartesi günleri zaten okul yok, iş yok. Geç saate kadar oturuyoruz. Yanına bir çekirdek çay. Dedim şöyle aile şeyi. Sohbetle iyi gider. Hemen bu tarafta da bayağı bir şeyler aldık. Daha da şurada da var galiba torbada. Bakın yerlerde kızlar çıkarıyorlar. Bahçelerde bunlar çok lazım oluyor. Genelde şöyle. Orada da gösterdim ama çok kalabaydı. Anlaşıldım bilmiyorum. 65 kuruşa böyle kendime eldiven aldım. Tekrardan şöyle eldiven aldım. Bunlar çok güzel oluyor. Bayağı bir dayanıklı oluyor. Ondan sonra şöyle. buraya bunları tuttur alalım diye neyi? Bu da o da 55 kuruşaymış böyle. Bakın 4 tane. Hani içine bırakılma gelmedi. Çerez koyalım dedi. İyi dedim hadi al. Böyle bir şeyler aldılar. Böyle tekrardan boncuk aldı. Şöyle boncuk ipleri, boncuklar. Şöyle şeyden ve orada göstermiş olduğum. Bakın aldım bundan böyle. Yani yerinizde kullanmanız için. Bakalım bir oyrayamış deneyeceğim. Ben bunları dediğim gibi daha önce eczaneden almıştım. Eczanede bayağı bir pahalı ama çok da işe yaradı. Böyle dursun evde. Hadi bakalım şimdi bunları erimeden dolaba yerleştirelim. Birazdan videomuzda görüşürüz. Bir minnoş geldi değil mi? Videonun sonunu kapatmaya yetişti. Bakın ben buldum dört tanesi. He, ben de, ben de demin gösteri verdim. içine çerez koyacakmış diyorum bile diyemedim bile. İkiyim, tamam mı evet üstüne de yazan bunu Fulya'dan başka kimse <laughs> kullanmasın